Gençleştiğimi gerçekten hissettim. otuz üç yaşında saçımı ektirmeye karar verdim ama geç bile kaldım. Bu kadar sonuç alacağımı beklemiyorlar. Sen saçına bir şey mi yaptın dediler. Sonuç burada. onuncu günde hayatıma devam ettim. Yüzümün gülme şekli de değişti tabii. Mükemmel bir şey ya.
Mükemmeldi ya.
Nefes alıyorum ya. O kabuklar gitti, yanlar gitti, rahat. Aynaya baktım, saçlarım çok kötüydü, iyice gitmişti artık. kırk beş elli yaşında gibi hissediyordum. Cesaretim de yoktu saç ektirmek için. Ekilecek, biçilecek. Dışarıda görüyordum insanların kafası böyle bandanalı, kırmızı kırmızı böyle. altı altı buçuk ay oldu ektireli. Keşke üç yıl önce yaptırsaydım. Var olan saçımı da korumuş olurdum. onuncu günde sanki hiç saç ektirmemişim gibiydi. O şişkinlik indi. Artık saçlarım üç numaraymış gibi aynaya baktığımda özgüvenim de yerindeydi. Gülme şekli de değişti tabii ki. beş ay sonra ya da altı ay sonra gördüğüm arkadaşlarım belli bir süre konuştuktan sonra sen saçına bir şey mi yaptın dediler. Sonuç burada. Ben çok mutluyum. Herkese de tavsiye ediyorum.